Evet, evet. Şuradan bakalım. Boş, buraya bir perde beton yapacağız. Hakikaten yani yapılan iş az bir iş değil yani.
Şurası da var aynı şekilde.
Şurası, bunlar hepsi perde beton yapılacak değil mi?
Tabii bizim yaptıklarımız duvarların hepsi üç tane yüksekliğinde.
Hı.
üç doksan yaklaşık şuraya geliyor. Şimdi aşağıya göre revize edilmesi lazım. altı metre oldu.
iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı hazırlıklarımız devam ediyor. Yaz döneminde çocuklarımızın, yavrularımızın eğitim öğretme faaliyetine başladığımız dönemde okullarında hem fiziki imkanlar itibariyle hem donatım itibariyle her türlü hazırlığı, e, hazır bulmalarını istiyoruz. O anlamda da çocuklarımız, gençlerimiz geldiğinde hem bahçe düzenlemelerinde hem sınıf düzenlemelerinde bir yerlerin değiştiğini görecekler. Aynı zamanda öğretmenlerimiz de okula geldiklerinde öğretmenler odasında, e, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz tarafından yapılan çalışmalar görmüş olacak. Biliyorsunuz deprem hayatımızın artık gerçeği. üç yıldan beri Sayın Valimizin talimatları neticesinde ilimizde depremsellik analizi yapılan okullarımızın çalışmaları devam ediyor. Şu anda da ilimiz genelinde dokuz tane okulumuz yeni yapım, altı tanesi TOKİ tarafından inşaatlar devam ediyor. Bu altı tane okulumuzun inşaatları inşallah iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılına hazır hale getirilecek. üç tane okulumuzla ilgili de inşallah çalışmalar devam ediyor şu anda. Yine yaz döneminde güçlendirme çalışmasına başladığımız okullarımız var. Güçlendirmesi biten okullarımız var. Şu anda güçlendirmesi devam eden altı tane okulumuz var. İnşallah bunlar da iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı itibariyle çocuklarımızın, gençlerimizin hizmetine sunmuş olacağız.